Red Dead Redemption ikideki Saint Denis, New Orleans'tan ilham alınarak tasarlanmış bir şehir. Ama gerçekten böyle bir şehir vardı mı? Evet. Hem de canlı, kalabalık ve hızla büyüyen şehirlerdi. bin sekiz yüzlerin sonunda Amerika'daki şehirler ticaretin merkezi haline gelmişti. Saint Denis, şehrin kalbinde yükselen binaları, lüks restoranları ve neon ışıklarıyla modernizme ilk adım atıyordu. Ama tabii ki her şeyin bir bedeli vardı. Peki ya o dönemdeki alım gücü? Bir dolar bin sekiz yüzlerde bugünkü kadar değerliydi. Bir elbise, bir çift ayakkabı, hatta bir yemek bile oldukça pahalıydı. Zenginler şehri parmaklarının ucunda yönetirken, fakirler sadece birkaç kuruşla hayatta kalmaya çalışıyordu. Gelişen demiryolları, lüks oteller, pahalı restoranlar ama aynı zamanda sokaklarda da açlık ve yoksulluk vardı. Ticaret yapmak ve zenginleşmek için şansa ihtiyaç vardı. O dönemde bir iş adamı bir yıl içinde binlerce dolar kazanabilirken bir işçi günlük birkaç dolar için çalışıyordu. Saint Denis'in varoşlarında şehre günde beş dolar kazanarak çalışmaya giden işçiler, zenginlerin düğünleri ve lüks partileri arasında görünmez kalıyordu. Bir yanda büyüyen şehir, bir yanda ise yoksulluk. Ve bu, o dönemin Amerika'sının karmaşasıydı. Red Dead Redemption ikide sadece bir şehir gezmiyorsun, aynı zamanda tarihsel bir yolculuğa çıkıyorsun. Saint Denis'in karanlık caddeleri o dönemin gerçek yaşamını da gösteriyor. Daha fazlası için beğen, abone ol.